LeBron James.
Ya ee.
Jungle olabilir, dikkat et.
Allah Allah. Mouse'u alnıma koyup bir vuruş deneyeyim mi?
Oğlum yürü. Dene bakalım. O ya tutarsa. Bir tane deneyeceksin alt tarafı.
Aha ananı sikeyim vurdum. <laughs>
Helal be.
Seninki kötü.
Apartmanda o zaman.
Diğeri A'da, A'da bile olabilir ama.
Apartmanda bence.
Haber konuşarak
Bomba
Mol
oynatıyor aydını.
buradaymış lan.
<laughs> Ha, kitchen'da.
Molotov
İçin.
Oğlum arkamdan nasıl vuruyor ben? Of. Gördü vurdu.
Göz göze geldiler.
gösterdi kendini.
Gördük.
Nereye sıkıyor?
Ya senin ben kafanı sikeyim ya. Fuck your head.
<laughs>
Abo. Ya amına koyayım, flash aldım adam çıktı. Dur bakayım. Gel. Gerili zorlu bir yay. Anasını amını sikmek için. <laughs> Agresif. Amına koyayım oyun oynayacağız diye var ya sikimiz mikimiz yamuldu ya. Kamburumuz çıktı amına koyayım.
Ne alaka abi? Nasıl, nasıl oturuyorsun oğlum sen?
Yayınlarımda abonelerime on beş dolarlık Steam kod hediye ediyorum. Yayınlarıma katılmayı unutma. Sikmeyeyim.